Asıl strateji odur. Çifte mi gideceksindir?
Tabii.
Katlamanı iki yüz ikiye kadar mı sayıyorsun?
Kanka ben yüz otuz açtım ya, yüz otuz birden aşağı açamıyorsun.
Hayır, yüz bir mesela.
Mesela.
Oo kanka.
Ama o zaman yüz birdeyken açmıyorsun.
Okey, okey dümdüz.
Oo. Selamlar Backstory severler. Bugün tier listler yaptığımız videonun bir yenisinde canım arkadaşlarımla beraberim. Mete var, Suray var, <laughs> Okan var, ben varım. Aynı kadro. Hoş geldiniz hepiniz. Ee, masa oyunları dedik. Zannediyorsunuz ki Monopoly, Katan, hayır. Okey, tavla.
Bir şey sormak isterim. Soykan Soner'e çok güzel bir soru.
<laughs> Buyurun, buyurun.
Soykancığım, yüksek lisansını hangi okulda tamamladın?
<laughs> Amsterdam Konservatuvarı.
Peki hangi Amsterdam Konservatuvarı'nda hangi arkadaşınla yurt odasında batak oynamış olabilirsin ya?
Batak.
Ay ben de size onu soracaktım. Siz, ben şimdi neredeyse hiç batak <laughs> oynamadım, tamam mı?
<laughs>
Bir kere iki kere falan oynadım. Siz böyle mi yetiştiniz ya da lise, üniversite dö- döndürdünüz mü?
Benim en üzüldüğüm şeylerden biridir.
Ben lisede başladım ya.
Kahvehane adamı olamamak.
Aa, ben
Ha.
Yani
ben erken oldum onu hatta.
şey hani ben çok gidip oynamışlığım da vardır da böyle hani haftanın böyle dört gün arkadaşlarla buluşalım, batağa düşelim.
Çıkışta.
Bizim hep öyleydi.
Aa.
On, ben on beş, on dört on beş yaşında lisede bir yerde bizim mahallede bir tane böyle kafe ama kahve.
Düzenli.
Kafe falan. E, tamam, tamam.
Kafe geçen bir yer vardı geceleri kumarhaneye dönüşen.
Hmm.
Orada e, oynadık. Hatta böyle şey
<laughs> İhbar galiba. <laughs>
artık kalmamıştır. yirmi sene önceki anıyı
Okey.
Hı?
anlatıyorum. Şey orada çok böyle günde yirmi saat
Falan.
düşmeli. Hani sen kalkıyorsun yerine biri geliyor devam ediyor.
Böyle batak falan
Ha.
Tabii hesabına
öyle değil mi? Gömmeli, etmeli.
O
Öyle.
çizmeli.
gömmeli başka bir şey oğlum.
Yok, standart.
Kartı gömüyorsun yere diye.
Çok fena batak böyle hani herkesi ben orada bütün oyunları o, o, o dönemde öğrendim.
Pardon, özür dilerim. <coughs> İşemeli falan. Sen bayağı hakimsin bugünkü neşriyatımıza.
Hmm.
Her her türlü kağıt oyununa hakimim.
Ankara'dan da böyle bir şey çıkacak diye tahmin ediyorum.
Ben yok abi, ben öyle kumarhaneymiş, kahvehane öyle şey değil. Bizim derneğimiz vardı.
<laughs>
Ne, e, ne
Ankaralıları
Yok.
seviyordunuz?
<laughs> Neydi lan? Ankara'daki kuş seven Karadenizliler mi?
Bir şey.
Ankara'da bir şey seven Karadenizliler Derneği.
Kuştur zaten genelde onlar.
Kuş muydu hatırlamıyorum.
Hı.
Ee, oradaydı.
hamsi kuşudur.
Bizim dershanenin çok yakınındaydı.
Hı hı.
Okuduk işte, üniversiteye gittik dershanede böyle. <laughs>
Bayağı yani okul çıkışı çayını, muzunu, oraletini, kivini söyleyip oynamalı mı?
Tabii leblebi satın alıyorsun. Böyle çıtır leblebi.
Peki.
Önünde her bir çıtır leblebi bir lira.
Aa, böyle yerlerde genelde kek yapan bir börek yapan abla olur.
Ha şey ama yan dükkandan falan
Yok bizde yoktu.
Bak bizde
getirirler değil mi?
Bizde yoktu.
mesela tavuk dönerci vardı. Müthiş de anı.
Oo, tavuklar çok
Hmm.
Hızlıca bir anı
lüks.
Buyur canım, nedir sanki?
anlatabilir miyim? Benle anı
Ya
Buyurun.
köşesi adlı.
tier list bahane Okan'cığım, sohbet programı bu.
Değil mi?
Evet.
Şöyle bir o zaman buradan kendisine de selam söyleyeyim Göknel'e. Bir gün tavuk döner yiyoruz yine <laughs> dernekteyiz.
Afiyet olsun.
Bir gün yine lokaldeyiz gibi oldu.
<laughs> Lokaldeyiz.
Ee, tavuk döner yiyorduk. Ee, sevgili abimiz aynı zamanda da derneğimizde de önemli bir abi. Dedi ki arkadaşlar dedi soğan atayım mı?
Genel.
Neye?
Göknel de dedi ki bana mı? <laughs> Adam da dedi ki döneri.
Saçma.
Tabii ki.
<laughs> Bu diyalogtan sonra Gökden'in atarlanmasıyla biz kovulduk dernekten.
Doğru.
Bu kadar. Benim dernek kariyerim
Aa, kaydı silinmiş lan.
Tavuk döner şüpheliymiş ama.
böyle bitti.
Kesinlikle. Tavuk dönerden anlaşılır.
Hmm, ne geleceği
Babamla biz şeye giderdik. Priştineliler Derneği'ne giderdik.
Bak.
Hadi bakalım.
<laughs>
Aksaray'da.
Hadi bakalım. Blackjack dönüyor.
O da hiç sevmez bu arada. Orada birileri kart mart oynardı ama hani hakikaten orası Priştinelilerin buluştuğu bir yerdi.
Tabii o benim söylediğim de öyle.
Okey. Ee, oyunları yine hep beraber seçtik arkadaşlar. Yani tabii popüler yedi tane oyun seçtik.
zaten.
Ben bunların arasından sıralama yapmayı niye elimde top var diye soracak olursanız hiçbir anlamı yok.
Niye top var?
At.
At.
Bu top yere düşene kadar bu videoyu beğenin.
Oğlum nasıl Suray'la bak iki...
Tam rövaşataya da kalkmıştık var ya.
Evet bak ikimiz de bak.
Yerdeki balonu gördü. Bir anda kendini tutamadı.
Onu da deneyelim.
Ha siz futbola
Tamam.
At diye böyle.
Tamam. Gel.
gitmişsiniz lan, ben baskettim hep.
Pardon.
Okey Osimhen. Tamam.
İyi de iyi
Evet.
Tamam Osimhen.
de iyi de.
Sert başlayacağız. <laughs> Çok seveni olduğunu biliyorum.
Eyvah.
Bak.
Allah, mikrofon takla attı.
Ee, umarım...
Buradaki oyunların hepsinin çok seveni var Soykan.
Evet
O açıdan biraz
Hepsini.
ama şanslıyız ki bu oyunları seven insanlar bizi izlemiyor.
şanslısın. <laughs>
<laughs> O yüzden
Kesinlikle öyle
Yok lan.
yok yok
düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
şaka yapıyorum. Şaka, hepsini konuşacağız. Hepsini konuşacağız.
İnşallah benim S tier'ımız efekt.
Bu benim içlerinden en sevmediğim ama en popüler ikiliden de biri.
Öyle bir
<gasps>
Aa,
şey yapamazsın oğlum.
Tahmin ediyorum ne yapacağını ya.
doğru. Bence o. O yapıştır.
Ee, asla
Bütün olasılık istatistik birimine karşı bir şey yapacak şu anda.
O. O. Vur.
hiçbir zeka parıltısının bu oyunda
Vur. Vur.
Hmm. O o.
gösterilebileceğine inanmıyorum.
Vur.
Doğru katılıyor. Ha.
Ya inanılmaz.
Tavla.
Abi inanamıyorum sana ya.
Aa. <gasps> Abi neden?
Uf.
Kapılarında hapsettin.
Seninim al tamam.
<laughs>
Neden?
Şeytanına. Abi bok gibi bir oyun çünkü neden?
Nesi bok gibi bir oyun oğlum.
Karşılıklı seninle zar atışıyoruz.
Evet.
Ee?
İhtimaller denizinde yüzüyoruz.
Evet.
Ee?
O zarın gerektirdiği hamleyi de iki tarafta aşağı yukarı aynı şekilde zaten dört üç, dört üç, üç bir, üç
Ha. Ama
İnşallah seni Recep
bir
o dört üçü
Kara
yapıyor.
sen...
yakalar da döver.
Oğlum sen dört üçü
Oğlum bu neyi anlatıyor?
şeyden de çıkabilirsin dışarı.
Çıkamazsın kardeşim.
İçeriden kaçabilirsin.
Hayır, bu yalan, bu yalan iki bin yıldır İran'dan
Kırdırıp içeriye girersin.
Yukarı içeri kapı için yatabilirsin aşağıya.
beri söyleniyor. Yok böyle bir şey. İki ihtimalim var. Oradan mı oynayacaksın, buradan mı?
Abi kendini kırdırırsın, oraya doldurtursun, orada adamı kapatırsın, oradan devam ettirirsin.
Ben kendimi kırdırtmak için benim oyun oynamaya ihtiyacım yok.
<laughs>
Bu bir. İki, dört altı ben atsam on
Zeki Müren
Zeki Müren.
kişiden beş.
kapısıdır.
Gördünüz mü? dört altı attığın zaman herkes aynı şeyi oynuyor demek ki. Zeki Müren kapısını oynuyor ilk baş.
Ha, Zeki Müren kapısı oynadı derler.
Ha, hep yek yek biliyor musun?
Yek yek.
İçeriden de kaçılabilir.
Yek yek. Ben de tartışmayın.
Abi yek yeki böyle düşüp
Altıyı
Bu,
bak.
açarsın, dördü atarsın.
bu benim böyle...
Belki altıyı kapatır oradan altı altı yapar.
Hmm.
Yek yekin her farklısı var.
Bir altıyı aldım, dördü böyle yaptım.
İçeriden bir bir
Bakın taş çatlasın.
Sonra dört bire hop kapı.
yanaşırsın belki oradan düşersin.
Taş çatlasın üç ihtimal var. <laughs> Lütfen yapmayın.
Abi olur mu
Abi olur mu ya?
Lütfen
Ya sen de
öyle şey
yapmayın.
sen
ya?
Çok kötü oyun.
Stratejik olarak istersen bir sürü yöntem var ama dışarıyı dışarıyı kapı
Bir de bunu bir sürü yok. Bir sürü bir sürü
var, çok
alabilirsin,
yok. Bir
fazla var.
içeriye.
sürü yöntem olan oyunlar da var burada. Bu, bu onlardan biri değil.
Ya birazdan
Sevgili kardeşim, tavla eğer zarla oynandığı için şans oyunuysa F R P'ye ne diyeceksin lan?
Aa, hadi bakalım.
Aa doğru lan. F R P.
yirmi atarsa vuruyor, bir atarsa vuramıyor.
Zor.
Of şaka.
Hiçbir ihtimal yok.
Salak. O yüzden D M var işte orada bir tane ve oyunu yönlendiriyor.
Tavlada da mı diyeyim?
Tavlada D M yok.
Var.
Tavlada
Yönet. Bir de
Yandaki esnaf D M'dir.
Aynen öyle.
Gelir.
O öyle oynanmaz
Kapağı
abi
kardeşim.
kapağı.
Kapalı oynar.
peki Türkiye'nin en iyi tavlacısı kimdir?
Recep Kara az önce söyledim.
Recep Kara mı?
Evet.
Hı.
Hı.
Recep Kara pehlivan değil mi?
Baş pehlivan.
Sen nerede?
Hayır abi.
Bir dakika dur.
Aynı zamanda da çok iyi.
Sen nereden biliyorsun oğlum bu adam pehlivan olduğunu?
Ee, gereksiz bir yarışmacı da genel kültürümün çok iyi olduğunu <laughs> söylemiştim.
Oğlum herkes biliyor. Ali Gürbüz deseydim anlar mıydın?
Ali Gürbüz. Ee, Antalya Seriklidir bunlar.
Oha.
Abi tebrik ederim. Ben, ben yazdık orada. Ben oradan tanıyorum.
Tabii.
Yok evet, ikisini de
Peki
Ee, abi beni tavlaya
ben de biliyorum da.
üniversitede mi oynamadın? Ya, üniversitede mi değil, üniversite tavlada mı oynamadın?
çok afe... Buradan bütün Bilgi Üniversitesi'ne <laughs>
O ne lan?
<laughs>
sevgilerimi gönderiyorum.
Biri
Tavla ne diye sorsam bizim kampüste kimse bilmezdi yani.
Abi
hayır, o
Onlar kız
Beckham mı?
üniversitede
tavlamak falan da.
Şöyle, yok babamla falan oynardım.
o tavla oyunun türünün adı üniversite. Yan yana beş tane tavla diziyorsun, biri atıyor, herkes oynuyor.
Ben
Oo
Takım oyunu.
asker tavlası ve
çok iyiymiş lan.
Kız tavlası.
hanımefendi tar- tavlası.
Tarlası.
Kız tavlası denir ona.
Kız tavlası mı? İlk defa sen anlıyorum.
Evet.
Kız tavlası.
<laughs>
<laughs> Kız tavlası bir atlatmalı var.
Onu bilmiyorum lan ben.
Çocuk tavlası.
Asker. O asker.
Atlatmalı ne?
Böyle ba- bastırıyorsun parmağını, diğer tarafın üstüne düşerse o pul
Ha- hayır. Elinle bastırıyorsun.
O tavla değil ki oğlum.
gidiyor.
Tavla ne
Ya oğlum hiçbir alakası yok.
Bu taso
tavla
Ne bileyim ya.
oğlum o oynadı.
Pardon.
Kanka şey yapıyordun, tahtalara çivi çakıyordun bak.
neyse. Oğlum ben sizi bak senin on yedi yıldır, senin senin de altı yıldır, yedi yıldır arkadaşım.
Benim oyun. Ben hayvan gibi tavla oynarım.
Bir kere tavla oynadığınızı ben görmedim.
Oynarız oynasak.
Ben her...
Oğlum sen beni kaç kere gördün?
Ben zar tutabiliyorum.
<laughs>
üç bin falan.
<laughs> Hayır şey anladım. Ben okulda tavla tut...
Yeter. Tamam yeter. Tavla.
Abi F olmayacak kadar
Ee, ağlamalarınızı
Evet.
kötü. Yani
saklayın. Ee, ikisine birden ağlarsınız. E'ye de okey koyuyorum.
Aa bu cahil.
Ben buna okey.
Okey. Taşlarla oynandığı için <laughs> ben nefret ediyorum bu küçük taşlardan. Mermer. Ne o?
Çok güzel ama.
Ne o? Maddesi ne?
toplamayı sevmiyorsun değil mi sen?
Ne bileyim lan ben ben
Maddesi ne?
Dört kişi...
Fil
öyle bilmiyorum.
Ha?
dişi.
Abi ben e, çok fazla emek veriyormuşum gibi geliyor okey oynarken. Bir ıstakalar çok büyük.
Ha. Okeymatik var.
Nerede?
Artık topluyor, masanın
Kafelerde.
Yok ben hiç okey matikli kumarhaneye gitmedim, <laughs> özür dilerim Soraycığım.
içine itiyorsun.
Bu kocaman ıstakalar bana çok yoğun geliyor, ağır geliyor, tamam mı? Onun üzerine bazı taşları böyle diziyoruz, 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 diziyoruz. Bu kadar emek vereceksen ben böyle daha güzel bir şey oynarım gibi geliyor.
Şey peki. Güzel değil mi? Böyle mesela okey dışarı yapacaksın böyle okey tak kafaya koydum böyle oba deyip
Şu hareket
Abi
yandaki ıstakaları devirdim bak.
yok mu oğlum? Bak şu hareket. Bak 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 bak.
çok iyi anlıyorum.
Hop. Hadi bakayım
Devirdi Okan'ın bak.
Hepinizin, hepinizin doğduğu büyüdüğü köye sevgiler söylemek istiyorum.
ha.
Ama hayır. Okey hayır.
Öldüm ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman ay aman ay aman, neyleyim terk eyleyim.
Hayır.
Ya siktir oğlum.
No.
İlginç.
Hayır.
Güzel
Çünkü
Çok acayip.
öyle.
hayır.
Tohumu bozuk tohumu.
Tamam bak.
Hayret içerisindeyim.
Hayır.
Yo ben bu arada okey gerçekten beğenmem. Ben ıstaka kavramına karşı değilim.
Ben de okeyim canım.
Yoksa okey bence de bok gibi oyun.
Okey'in yeri E değildir.
Istaka kavramına ne kadar karşı değilsin?
Bilardo'daki ıstakayı çok severim.
Aa ne geliyor helal.
yüz bir ıstakasını daha çok severim.
Ya
Lay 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 lay. Oy kanso.
Abi ha elli beş olmuş, ha altmış sekiz, ha yüz bir, ha iki yüz beş.
Dünyanın en boş oyunu ya. Aşırı gereksiz bir oyun ya.
Sevgili arkadaşlar, çok bariz açık yüreklilikle bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Saçmalık.
Eğer toplama biliyorsanız yüz bir sevmemiz için hiçbir sebep yok.
Ee, tarihte tarihte bir kere yüz bir oynadım.
Tek sebep toplamaya olabilirsin.
Sevgili Okan'ın ve yanında da iki tane daha sayısalcı arkadaşımızın olduğu bir masada ilk oyunumda kazandım. Teşekkür ederim. Bu ne? Abaküs oyunu mu bu?
Bazı şeyleri yüz bir edene kadar topluyoruz.
Yazık.
Evet.
Ama bunlar ama bunlar
yüz bir etti, yüz bir etti diye de açıyoruz.
İşle kanka yandan.
siz kız yüz bir mi oynuyor?
İşle.
<laughs> Kanka yüz birin katlamalısı var.
Ne demek erkek yüz biri?
Evet.
Ben katlamalı işlemeli bilmiyorum.
Hani
Oo.
Ben
ne?
Oo dedim.
bir kere oynadım yüz bir.
Asıl strateji odur. Çifte mi gideceksindir?
Tabii.
Katlamanı iki yüz ikiye kadar mı sayıyorsun? Ne diyor?
Kanka ben yüz otuz açtım ya.
Hayır, yüz bir mesela.
yüz otuz birden aşağı açamıyorsun.
Mesela.
Oo kanka.
Ama o zaman yüz birdeyken açmıyorsun.
Okey, okey dümdüz diyen adam çifte gidiliyor diyor.
Oo.
yüz bir
Oğlum sana o
Hayır.
stratejik derinlik koydu ya.
zaman herhangi beğenmediğin bir ürünü değişik bir renk paketleyip satabiliriz.
Şey
Bunların ikisi aynı. yüz bire kadar gelebildiğinde açıyorsun.
Aynı.
Bunu da sürekli açabiliyorsun.
Abi olur mu?
işte kötü de o
Birinde taş alamıyorsun, diğerinde taş sürekli alabiliyorsun. Bir tek dizilimleri aynı ya.
Sabaka farmla.
Ya bu mantıkla sizce poker de aynı.
Zaten. <laughs> Hayır.
Ya.
Ben ben hayır sadece işte bu elli bir denen İskambil oyununun şeyidir zaten.
Hadi lan.
Taş versiyonudur. Ben onu da çok sevmem. Oynamışlığım var ama sevmem.
Kesinlikle.
Onda da oynadığım yaşlarda elime on dört tane kağıt sığmıyordu. O yüzden ona karşı da bir nefretim var.
yüz bir Ağustos'ta Dalmaçyalı'dır kardeşim.
Helal olsun sana.
Ben o kadar şeyden memnunum ki bu ikisini iş, inanılmaz memnunum
Ya benim
Ee,
çizecekler.
Sur ama Surhay'dan çok umudum vardı yani.
Ben oynamayı biliyorsun da oynamıyorsun.
hiç hiçbir kaliteli oyun yok bakarsanız şu anda F'de, E'de ve D'de.
Zort.
Hepsi bunların kalitesiz.
F'de var bence de neyse.
Falan işte.
Abi.
Atalım bizler kaliteli mi değil mi bakalım.
E
Şimdi buraya kadar
Oo.
çok çok umudum kestin Soykan yani.
anlamadığınız bir şey var mı? Hayır, daha neler var. Bak geliyorum şimdi.
Tamam. C.
Ben senin S'ini biliyorum da.
Senin senin oralara geliyorum.
A.
Gel bakalım. Gel.
Batak.
Abi sen bu hakikaten hiçbir şey bilmiyor ya.
Yok oğlum, stratejik kurmayla ilgili problem.
Oğlum gerçekten bu
Bu başka bir şey.
Strateji kurmayla ilgili problemi
harbiden bu çocuğun
Oğlum kaç alırın var, eşin
olan insan yüz bir <laughs> beğenmez öncelikle.
e anlatsın ya.
var, orada çizin var.
Abicim
Anlat.
Eşin var, eşin ya.
anlatayım.
Anlatsın ya.
Oyunda bir
Eşin var ya.
Eşim
kere eşin var ya.
Gelin biz yaslanalım anlatsın. Anlatsana ya.
Anlat lan Batak bize.
öncelikle
Neye Batak C ya?
Ha bize Batak niye kötü?
üç
Dünyanın en iyi oyunu
Anlat.
tane arkadaşıma Batak savunduğum bir program.
C.
Ee, şimdi Batak bir kere en kötü üçlü de değil.
Tamam.
Ama bence en iyi üçlü de de değil. Neden?
Neden?
Ben çünkü Batak oynarken keyif alıyorum. Fena değil. Hele, hele masa güzelse, muhabbet güzelse falan. Sanki Batak'tan keyif almanın en büyük yolu masadaki muhabbetin güzel olmasıymış gibi geliyor bana. Batak kendi içinde eğlenceli bir oyun değilmiş de masanın muhabbeti önemliymiş gibi geliyor.
Hmm.
Sen galiba hiç ya yerden onunla yandaki kızı dürtüp papazına s**tin herhalde.
Çok güzel konuştun. Tersteymiş falan.
E, tam hatırlamıyorum galiba.
Hocam ne kadar güzel anlattı ya.
<laughs>
<laughs> Kimseyi kimseye dürttürtmedim.
Şimdi yanlış zan altında bırakmayayım.
<laughs>
Hiç öyle kimseyi kimseye s*** bir board game ben oynamadım. <laughs> Ama e, eşli Batak mesela, ama eş olana da Allah sabır versin.
Evet.
Açıyor eli ve hiçbir şey yapmıyor.
Oğlum o çok güzel işte.
Aa en
Evet.
Elini
Oğlum
güzeli o.
açarsın,
tamam.
Tele,
O.
oturursun, bir oraletli
telefonuna bakarsın.
Oğlum.
Ha, bir moladır o ya.
takılırsın falan. Ne yaptın? Arada şeyi çok severim mesela. Oradan mesela bir kart oynamadan önce tahmin edip böyle hemen hoppa.
Ha, ha, bu sunma, seçenek sunma mı?
Ha,
Şey yaparsın ya oğlum.
Ha, ha.
ha, ha.
Aşkım müdür iş kilitledi. Geleceğim birazdan falan.
Siz Batak o...
Sen sekiz dersin, o dokuz der.
Bakın.
Der.
Sen on dersin, o on bir der.
Aman aman.
Allah'ım.
Siz Batak sevmiyorsunuz. Siz Batak oynadığınız günlere dönmek istiyorsunuz kardeşim.
Doğru.
Evet ya, geçen pazartesi bir güzel.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Sen geçen hafta ne diyorsun? Ya C benim için okeydir bu arada.
Yok yok öyle olmaz.
Lan oğlum pişti var bu listede.
Ya evet ya. <laughs> Ben delireceğim ya.
Ya bu çocuk A dört, bende de var dörtte. Şu anda B'ye koyacak ya da A'ya.
Bu Hayrettin Şov mu lan? Bağırmayın.
<laughs>
Bağırmayın. Nezih bir kanal hala burası arkadaşlar.
Neyse.
Ne geliyor ya?
Ee, şimdi Katan. <laughs> Katan geliyor.
Bak şimdi bak.
Ee, Ormancı türküsünü bilir misiniz?
Aman
Bak çok
Abi ne gelecek?
ormancı canım ormancı.
Bay Mustafa çağırdı dam oynamaya diye bir cümle vardır o türküde. Damanın ünlü bir...
Ya dama dünyanın hangi hangi kıtasında
Oğlum dama nasıl daha yukarıda olabilir?
Eşek damalı bayrak beş sezon izlemiyor musun Formula biri?
Lan damanın popüler olmasının tek sebebi tavlanın arka yüzeyi olması.
Aa, o da tavladan sıkılınca ya.
<laughs> Başka bir numarası yok. Evet.
Açıklamak isterim.
Evet.
Dama kökenleri ta dört bin yıl öncesine Go'ya Mo'ya dayanan.
Dünyanın en boş oyunu ya.
Bak hiç boş değil. Neden?
Öne gittim. Söyle lan.
Dama ile ilgili şunu seviyorum. Bütün taşlar eşit.
Evet.
Ta ki biri oyunda stratejik bir üstünlük elde edene kadar. Artık ondan sonra hızlı bitirmece gibi oluyor damayı çıktığın zaman. Ama ondan önce gerçekten ne zar ne bilmem ne.
Tavlada da eşit.
Değil abi. Zar elini yamuk attın iki bir
Tüm zar taşlar.
Damada da zar var.
geldi. Nerede bu?
Kenarda en köşede duruyor.
Duruyor.
<laughs>
Atmazsın ama durur.
Var.
Var.
Doğru.
Hayır. <laughs> Ben dama setiyle oynuyorum sürekli. Hayır. Ee, bir, her şeyin hakikaten eşit olması şey gibi hissettiriyor. Ee, gerçek bir rekabetçi oyun gibi hissettiriyor bana. Ne?
Şimdi birazdan her şeyin eşit olmadığı oyunlardan acaba ne diyecek bu çocuk?
Ne? Hayır, onda da her şey eşit.
<laughs>
Bütün, buradaki bütün taşlar işlevsiz sadece. Yine eşit.
Evet.
Ee, zara bakmıyor. Garip işte kivi mivi içilmiyor masada. yüz bire kadar saymamıza gerek yok. Batağa gömmeyeceğim. Batak okey. Gömmeli zaten kendi batağı yapar, yapan yapar. Dama da bence çok keyifli bir oyun.
Soykan, Soykan,
Ya Allah aşkına en son ne zaman dama oynadın be adam?
Yalan olmasın. <laughs> on on beş sene oldu. Ama güzel oyun arkadaşlar, değil mi?
Soykan kim biliyor musunuz? Böyle şeyden etkilenen adam. Bütün taşlarını yedirtip o son bir taşıyla dama yapıp herkesi yen.
He, böyle üstüne zar koymuş onun bir
Pa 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 pa.
Ha, <laughs> onu böyle Reels'ını görse hepimize atacak adam Soykan Soner ya.
tane.
İnanılmaz bir adam ya.
Böyle şak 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 değil mi?
Ha.
Vay be.
Evet, sonunda bana listeyi ters çevirttireceksiniz gibi duruyor. Size evet, ben de bir bakınca şimdi <laughs> iddialı olmuş.
Hayır, A'ya gelen çok iddia.
Hayır, şey gibi değişik biri olmaya çalışıyormuşum gibi bir liste ama yemin ederim sevmiyorum ya. Hiç sevmem ya.
Oğlum sevmesen de tavladan daha iyi değildi ama yani.
Hiç sevmem. Bak bir daha bir baktım hani size bir güzellik yaparım diye baktım. Yok, kötü tavla.
Gel en azından, gel en azından şu okeyi tavlayla değiştir.
Okey, tavla kötü ya.
Hadi bak senin de gönlün kırılmasın ama tavla en azından F artık çok iddialı oğlum ya.
Tavla için F çok iddialı Soykan.
Tavlaya F
Ben bir şey diyemem çünkü
Seni
olmaz ya.
bence
zar diye bardağın içine koyup yuvarlarlar
Ne yapsam ya?
Vallahi düş hiç
bak ben sana söyleyeyim.
tavlayla okey arasında o kadar fark yok
gelirsin ya.
Çok mu istiyorsun?
bence.
Ben mi?
Ha.
Yok.
on yedi yıllık arkadaşın ya.
Ha.
<laughs>
Ya şöyle yarım aynı ikisini de F'e koyabilirim.
Bence okeyin hakkı F'tir. Tavlayı da bence B A falan ama canın sağ olsun. Ya yazıklar olsun bir şeyler.
Backstory stüdyolarında bir ilk.
İki tane F'imiz mi var şimdi
Vallahi yazık.
Hı?
bizim?
İki F'imiz var.
Hayır ya.
Yok.
Ha.
Ha.
Vallahi E oldu.
Oh şükür.
Tavla sevenler yaşadı.
Bravo.
Evet, okey seven.
Ee, hadi bakalım gele. Kapı, okullar tatil.
Biraz daha uzatırsak ben tavlayı B'ye kadar çıkarım.
Evet. Evet. Geliyor. Geliyor gönlümün efendisi.
Abi bak gelene bak şimdi.
Ee, underrated bir oyun bence. Hak ettiği değeri görmeyen bir oyun
Abi.
Hayır lütfen ya.
bence. Hep eziklenen bir oyun. Aman pişti.
Ya hadi oğlum saçmalama ya.
Aman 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 şöyle. Piştiği ben size bir anlatayım.
Anlat Allah aşkına
Anlat.
Senin çok flörtün olmuş Soykan, ben sana söyleyeyim.
anlat ya. Şu stratejik derinliği bir anlat bize bir ya.
Ben hayatımda ailem dışında kimseyle pişti oynamadım
Biraz da pişti bilmiyorum.
Hı hı.
öncelikle. Mesnetsiz ifadelerini sana geri iade ediyorum. Güzel ikiliyi bilir misin? <laughs> Güzel ikili,
Evet.
Evet.
güzel onlu.
Hı.
Bakın dünyanın
Güzel oldu.
Pis üçlü müydü? Diğeri neydi lan?
dünya yok o kadar.
Bir tane de çirkin
Var bir tane daha var.
Yok, yok aslar var.
adı var ya.
Ee, renkli kartlar puan o kadar.
Ha o kadar.
Ee, dünyanın
Bilmiyoruz bile kurallarını. <laughs> Unutmuşuz.
dünyanın en basit komplike oyunu.
Komplike kısmını dinlemek isterim.
Komplike kısmı bir.
Evet.
Aa işte Joker geldi, Vale geldi, hepsini alıyor ya.
Hı.
Nerede kullanacaksın Joker?
Nerede kullanacaksın?
Nerede konu?
Dört tane var şimdi. Sana zaten gelme ihtimali düşük.
Evet.
O elli iki hemen dönüyor.
Tamam.
Geldi geldi. Başta mı atacaksın? Yere güzel ikili güzel onlu geldiği zaman puan almak üzerine mi kullanacaksın? Ya da eşin pişti yapsın diye taşlı e, kağıtları saydıktan sonra Joker'le alıp yana eşine piştiletecek misin?
Oğlum piştiği dört kişi oynamak kadar hayatta daha ezikçe bir şey var mı?
Ben
Çok kötü. Dost kazığı oyna.
Pişti en fazla iki kişi oynanır.
neden?
Blöf oyna.
Ben ben sana pişti neden
Papaz kaçtı
Bakın
oynanır?
oyna.
eşli pişti. Eşli pişti ne? Hayır.
Açıklamalarına dikkat et.
Bu bir aktivitedir ya.
Eşli pişti çok güzel bir oyun. Neden? <laughs> Eşli piştiğinde eşini düş bak eşinle ortak oynayabilirsin,
Yozlaşıyorum şu an.
Evet.
stratejiler üretebilirsin. Şansa yer yok, sadece kağıt saymak üzerine bir oyun.
Nasıl şans ayar yok ya? Ba- bana geldi dört tane var, siz sana da gelmedi hiçbir zaman.
Evet.
O kadarına ben bir şey yapamam ama sonuçta
Bir şans lan işte.
Yere attım mesela rastgele üç attın, hop üç koydum pişti oldu.
oyuna gelen hayır. Rastgele üç atmıyorsun işte.
İlk el.
Tamam. dört tane kartın var.
dört tane varsa ilk sen atacaksın.
üç, beş, yedi, on.
Tamam.
Tamam.
Onun güzel mi?
Ee, <laughs>
<laughs> Fena değil.
Karo, karo mu?
benim elimde, biz rakibiz. At bir tane kart.
Karo mu? on.
Hop on pişti. Bak.
Yenildim. Gördün mü?
Bitti.
Başarısız oldum.
Ama şansa dayalı.
Halbuki değil. Senin aklından ben on senin elinde olduğunu anlayabilirdim.
Tam başka bir kağıt at.
Değiştiriyorum.
Nasıl anlayacak ya?
Başka, ben başka bir kağıt atayım.
At.
Bek, at.
Hı? beş.
Aha beşe piştiye biter. Bir kere zaten. <laughs>
altı.
Vale.
Ne yaptın sen? Mete'ye pişti fırsatı verdin, şimdi Suray kart atacak.
Yo, Mete'de de vale var, o da onu alacak.
Ha.
Hı.
O zaman sana fırsat verecek.
Bende de vale var.
O zaman sen ona fırsat vereceksin.
<laughs> Sende var mı başka vale?
Var dördüncü vale bende.
Son vale de mi onda?
Evet.
O da aldı. Bu eli piştisiz tamamladı. <laughs> Neyse ne.
Benim anladığım kadarıyla sadece Dost Kazığı Pişti'den daha güzel bir oyunmuş. Az önce onu
Evet bu kadar.
Ben dost kazığını bilmiyorum.
fark ettim. Hmm.
Abi zaten bak şimdi ortamda dört kişi ya da iki kişi
O belli zaten <laughs> listeden.
Ama şöyle bir anım var.
fark etmez.
Ee, ama hepiniz bazı mental rahatsızlıklarınızı burada açık etmeniz lazım ben bunu.
Tamam.
<laughs> yedi yaşında benimle okey oynanmıyor diye e, tepkimi belirtmek için bir kapıyı bir kapıyı
Pişliğe mi başladın?
Ha.
ittirmiştim.
Hı hı.
<laughs> Bir dakika, daha yeni
E,
Ve
başlıyormuş.
ya salondan çıkarken tamam be siz oynayın falan.
Dark sezon üç.
Kuzenlerime mi artık hatırlamıyorum.
He.
Te- teyzeme mi bir şey.
İttirdin kapıyı.
İttirdim kapıyı. O kapı böyle cam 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 bir kapıymış.
Hı hı.
Benim yedi yaşındaki gücümle o cam sen kırıl.
Hı hı.
Okeyleri bitti onların tabii. Biz acile gittik. <laughs>
İyi.
Dikiş mikiş bir şekilde o günden beridir de okey'e küsüm.
Aa.
Allah. Buna bir şey diyemeyiz.
Oyunların oyunu, gönlümün efendisi, kırk beş milyar ihtimal sadece sekizinci hamleden sonra var.
Oğlum renklisi renksizi göstergesi.
Ee, şimdi bu maalesef satranç şey gibi oldu.
Go hariç.
Böyle Galatasaray gibi. O da Türkiye futbol takımı sayılıyor ya. Sat- <laughs> satrançta masa oyunu saymak durumundayız.
Evet.
Evet.
Oynandığı için kahvelerde şeylerde ama bu oyun.
Haksız rekabet.
Şimdi içlerinden oyun olan bu var bir tek.
Real Madrid gibi bir şey orada ya.
Ee, sekiz farklı şey, el, milyonlarca kombinasyon.
Aynen. Ben şey merak ediyorum hocam. Herkes eşitti az önce damada ve onu damayı yüceltmişti.
Evet. Onu böyle sıra dışı.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla kutuya konduğu ana kadar <laughs> piyonla şah eşit değil bunda ya da vezir.
Ha. Ha. Çok büyük fark var.
Evet.
Bir de Okan Magnussen'le ben de eşit değilim.
<laughs> Ama
Bir yandan da.
Bir yandan da.
Ha onu yine Elon'dan görürsün.
e, ama şimdi sana verilen on altı tane taş karşıya da veriliyor.
<laughs>
Hı.
Doğru.
Sadece beyazlar önce başlıyor. O da hani musti kusti falan <laughs> değilseniz çok bir, çok bir sıkıntı yok. Ne var bunda? Tavlada da mı aynı var?
Tavlada da aynı.
Zar var oğlum tavlada. Zar zar. İki kişi şansa zar atıyor. Ya ben ben zar atayım,
Satrançta da olmalı aslında.
Değil mi?
pozitif gelirse fili oynatabilirim diye bir şey yok.
Evet. Aynen.
Öyle olmalı.
Abi öyle olmalı.
Mesela evet.
Niye?
Atacaksın.
Zaten tavla o yüzden değil mi hocam? Siz daha iyi bilirsiniz. Satranç al bak ben sana hediye ettim satranç.
Kesinlikle çok daha mantıklı.
Asıl hayatta şans da önemlidir. Hop zarlı tavla.
Ta tavla.
Dır.
Siz hep tavlanın arkasını çevirip satranç oynadınız değil mi? Küçük jelatin şeyle.
<laughs> Yalan olmasın.
Evet.
Plastik ma- magnetli
Bir süre, bir süre evet.
Kim, kimse kusura bakmasın, benim önümde cam satranç tahtası vardı.
oynadınız değil mi hep siz?
Ben hep
Tamam ama bakın hiç yani e, gözü gören, kulağı duyan, aklı çalışan hiç kimse bu yedi oyundan birincisi satranç değildir demez
Ben böyle rulo şeklindeydi benimki. Çantam sırtımda taşırdım.
ben
bence.
Ben derim.
Batak mı lan?
Neyin çalışmıyor? Ne, ne oldu?
Çok net derim. Çok net derim.
Akıl akıl mı? Ne oldu?
Asla asla satranç değildir. Yüzde yüz bataktır. Çok net bataktır. Çok net bataktır.
Ya biraz daha eğlenceli değil mi sence de?
Eşli, eşli ve açmalı batak bu arada.
Eğlenmek isteyen
Bu arada onu söyleyeyim.
Ha.
İhaleli.
siktirsin gitsin Valorant oynasın eğlenmek isteyen.
Onu söyleyeyim.
Bunlar oyun.
Ulan o da ulan o
Oyunla eğlenilmez.
Oyunda eğle...
oyun değil mi?
Oyunla eğlenilmez kardeşim.
Ne yapacaksın?
Ulan o oyun değil mi?
Hangisi?
Batağını aç. Bak tekrar söylüyorum. Asla bireysel tekli batağı sevmem. Açmalı olmayanı da hiç sevmem.
Bravo.
Eşin olacak ve açacak. Yere açacak. Bu bataktan bahsediyorum.
Hı. Tamam, satrançtan nesi daha iyi?
Eğlenceli.
Eğlenceli.
Eğlenceli ve stratejik olarak fena değil.
Şimdi daha eğlenceli olduğuna katılmak zorundayız.
Ya diyemezsin stratejik olarak fena değil diye.
Daha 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 stratejik olarak fena değil dedim.
Fena değil oğlum.
Yani oğlum iki bin tane falan açılış var şimdi.
Stratejik açıdan fena değil.
Oğlum.
Tamam,
Fena değil olması için
Oğlum.
satrancın stratejik tarafı çok
bakın
Batak ama
iyi.
fena değil olması için Batak'ta da bir yedi yüz tane taktik olması lazım.
Batak bir elde bitmiyor. Satranç bir elde bitiyor. Batak yüz birde biten bir oyun ya. Satranç bir elde bitiyor. Batak şimdi bir oynuyorsun bir tur, sonra bir daha oynuyorsun, sonra bir daha oynuyorsun, sonra bir daha oynuyorsun.
E, yorumunu açacağım şimdi. Bir elde bitiyor dediğin oyun on
Çizebiliyorsun.
Çiz.
altı saat sürüyor oğlum.
Çiz var.
Çiz mi var?
Aynen.
Ha bak onu sevmemiştim oğlum, böyle oyun olur mu ya?
Çiz var.
Ne?
Diyorsun ki on üç alır mıyız? Alırız kanka.
Bak şimdi seninle oyun oynayacağız. Hazır mısın?
Hı hı.
Hazırım.
Mete ile oyun oynuyoruz.
Hı hı.
Siz de izleyin keyifle.
Tamam.
İzleyin.
Bak şimdi.
Okan ben gidiyorum. İki gün sonra gelip oynayacağım hamlemi
Ama
Hadi görüşürüz.
kardeşim.
iyice bir düşün hani oynayacağım.
Düşüneceğim onu.
Ben de gideyim diğer maçları izleyeyim. Oğlum oyunu oynayanlar bile kendileri <laughs> sıkılıp diğer maçları izliyor.
Diğer maçlara gidip izliyorlar ya.
Gözünü seveyim. Gerçekten çok eğlencesiz bir oyun.
Biz en eğlenceli oyunlar tier listi yaptık da ben bilmiyorum.
Ben bu oyunlardan hadi bir dördümüz hangisini oynasak diye şu anda otursak.
Heh.
Dördümüz hadi bir oyun oynayalım. Elimizde de bunlar var. Zaten zaten oynamayacağız. Dört kişiyiz.
Mecbur. Bitti.
Pişti de
Ya
Bitti.
oynamayacağız dört kişi değil mi?
Biz de oynamayacağız.
bu Okan Asman'ın burada Clicker Heroes gibi oynadığı her boşluğunda oyunu bana söyleyebilecek olan var mı bu stüdyoda?
Dört kişiyiz.
Her her yemekte açıp chess nokta com'dan orada ne Batak oynasana.
Satranç oynar Okan. İlosunu yükseltmeye çalışır. Bu kötü bir şey değil. Arkadaşlar onunla batak oynamıyor diye yapıyor bunu.
Kardeşim benim be.
İyi ki seninle Batak oynamıyoruz.
Lan benim batakta zaten ilom çok yüksek. Ben orada daha çok ilerleyemem yani.
Dünyada kalan son dört insan da olsak Batak oynayalım.
Bak. Çok <laughs> çok canınız çekerse pişti oynarım.
Nasıl? Nerede?
Kartlar.
Nerede?
Üçüncü bölüm.
<laughs> Yok.
Çok canınız çekerse pişti oynarım. Satranca her zaman varım. Damaya beklerim. Batak güzel masa varsa severim. Güzel masa burası.
Eyvallah.
yüz bir zorla yılda bir kere falan oynarım.
Ben de arkadaşlarım için
Tavla s*** oynamam ama nasıl s*** göre de değişir. Okey. Okey sanmıyorum. Teşekkürler.
Okey, hiç kimse oynamaz bu ekipten.
Okey zor.
Videomuzun sonuna geldik. Oyunlarla alakalı e, bir tier list yaptık. Satranç, pişti, dama, batak, yüz bir tavla, okey şeklinde. Siz de kendi e, listenizi...
Ve Soykan'a küfürlerinizi.
Evet yani kimseyle aynı düşünmediğimi düşünüyorum ama elbet buradaki insanlarla aynı düşünenleriniz vardır.
Sinkaflı etmeyin.
Yorumlarda buluşup tanışıp çocuk yapıp çocuğunuza backstory ismi koyabilirsiniz.
Bence <laughs>
Strateji.
Story. Bilmiyorum. Buyur abi.
Backstory.
Story.
Bence yüz birden dolayı içimizden geçecekler.
Abi.
yüz birin S olduğunu düşünen ruh hastaları var bu kanalda. <gasps> Sen var ya hiçbir şeyin farkında değilsin Soykan Soner.
Şaka şaka. Şaka. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. At.
Bu top yere düşene kadar bu videoyu beğenin.
Oğlum nasıl surayla bak iki...
Abone ol.
Kayıttayım.
Evet diyorum. Şap Bey hoş geldiniz.
Fatih Terim, Allah kerim.
<laughs> Evet.
No Totti no party.
Ne diyordum ben?
Oo.